Kanada'nın güneyinde yaşayan bir kelebek türü, dünyadaki en ilginç göç yöntemlerinden birine sahiptir. Bunlar ünlü monark kelebekleridir. Her monark, diğer tüm kelebekler gibi birbirini kusursuzca izleyen bir seri aşama sonrasında dünyaya gelir. Önce anne monark bir bitkinin yüzeyine yumurtalarını bırakır. Yumurtadan çıkan küçük larvalar bir süre yapraklarla beslenir ve bir tırtıl haline gelirler. Sonra da kendilerine koza adı verilen kapalı bir yuva yaparlar. Monarkın kozası tam bir tasarım harikasıdır. İncecik ama çok sağlam bir bağlantıyla bir ağaç dalına bağlıdır. Bu kozanın içinde dönüşüm geçiren tırtıl bir süre sonra yavaş yavaş dışarı çıkar. Yeni bir yaratılışla mükemmel bir kelebek haline gelmiştir. Önce sönük olan kanatları pompalanan kan tarafından doldurulur. Monark artık uçmaya hazırdır. Monarkları diğer kelebek türlerinden ayıran çok ilginç bir özellikleri vardır. Bir yıl içinde tam dört ayrı monark nesli yaşar. Bu nesillerin ilk üçünün ortalama ömrü beş altı haftadır. Ancak dördüncü nesil çok farklıdır. Çünkü bu nesil yaklaşık sekiz ay sürecek bir göç yolculuğuna çıkacak ve bu yolculuğu tamamlayana dek hayatta kalacaktır. Göç, Güney Kanada'daki farklı monark merkezlerinden başlar ve güneye doğru ilerler. Bir grup Kaliforniya'ya, bir grup da daha güneye inerek Meksika'ya varır. İlginçtir, farklı monark grupları tek bir merkezden emir almışçasına yolun ortasında buluşur ve göçe birlikte devam ederler.
Monarkların göçe başlaması da tek bir merkezden planlanmıştır. Kelebekler herhangi bir zamanda değil, tam sonbaharda gecenin gündüze eşitlendiği gecede yola çıkarlar. İki ay boyunca uçtuktan sonra güneydeki sıcak ormanlara varırlar. Ağaçlar milyonlarca monark kelebeği tarafından sanki bir doku gibi kaplanır. Monarklar burada Aralık'tan Mart'a kadar dört ay boyunca hiçbir şey yemezler. Yaşamlarını vücutlarındaki yağ stoklarıyla sürdürürken yalnızca su içerler. İlkbaharda açmaya başlayan çiçekler monarklar için önemlidir. Dört aylık bir bekleyişten sonra ilk defa kendilerine bir bal özü ziyafeti çekerler. Artık Kuzey Amerika'ya dönüş için gerekli enerjiyi depolamışlardır. Mart sonunda yola koyulmadan önce çiftleşirler. Tam geceyle gündüz eşitlendiği gün koloni kuzeye uçmaya başlar. Yolculuklarını tamamlayıp Kanada'ya vardıktan az sonra da ölürler. Ancak ölmeden önce soylarının devamı için gerekli olan kuşağı da dünyaya getirirler. Yeni doğan kuşak yılın ilk neslidir ve yaklaşık bir buçuk ay yaşayacaktır. Daha sonra ikinci ve üçüncü kuşaklar. Dördüncü kuşağa gelindiğinde göç yine başlayacak, bu kuşak yine diğerlerinden altı ay daha fazla yaşayacak ve zincir böyle sürüp gidecektir. Bu harika göç akla birçok soru getirmektedir. Nasıl olmaktadır da her dört nesilden biri altı ay daha uzun yaşayacak şekilde doğmaktadır? Bu uzun yaşayan nesil nasıl hep kış aylarına denk gelmektedir? Nasıl olmaktadır da kelebekler göçe tam geceyle gündüzün eşit olduğu günde başlamakta, bu ince hesabı başarabilmektedirler? Yeni doğan monark nesli daha önce hiç uçmadığı göç yollarını nasıl bilmektedir?
Tüm bunlar monarkların kusursuz bir göç planına göre yaratıldıklarını ve plana harfiyen uyduklarını göstermektedir. Eğer planda en ufak bir hata olsaydı monarklar göçü tamamlayamazlardı. O zaman da bütün kelebekler o kış içinde ölürdü ve monarkların nesli tükenirdi. Açıktır ki bu canlılar özel olarak yaratılmış ve her yıl gerçekleştirdikleri olağanüstü göç onlara ilham edilmiştir. Bu muhteşem yaratılışın sahibi ise tüm varlıkların yaratıcısı ve hakimi olan göklerin ve yerin Rabbi Yüce Allah'tır.